Bu video otomobil alacakların aklını karıştıracak. Aklını karıştıracak. Aklını, aklını karıştıracak. Aklını karıştıracak. Aklını karıştıracak. Türkiye'ye yatırım yapan BYD'nin ülkemize getireceği en önemli modeller hangileri? Videoya teknolojisiyle herkese hayran bırakacak çok önemli bir modelle başlıyoruz. Sea 07 Elektrikli araç dünyasına damgasını vuran BYD'nin Türkiye'ye getirmesini dört gözle beklediğimiz ilk model Sea 07 EV modeli. Doğrudan Tesla'nın modeliyesine rakip 4,8 metrelik D segment'e göz kırpan performans odaklı bir görünümü de olan yani sportif bir tasarımı da olan çok güzel bir SUV. 26.000 dolar gibi çok rekabetçi bir fiyatta geliyor. 2023'ün en çok satan otomobile rakip. Yani Tesla Model ve Çin'de %20'den neredeyse daha fazla bir fiyat avantajıyla geliyor. Bu 26 bin dolarlık en ucuz versiyonu 170 kW'lık bir motorla geliyor. Bu motorla ya Türkiye'ye gelirse %50 ÖTV çıkmış olacaktır ama muhtemelen BYD'nin Türkiye distribütörü 160 kW mevzusunu Tesla nasıl yaptıysa, BMW nasıl yaptıysa onlar da halledecek. 2025 yılı içerisinde bu modelin %10 ÖTV diliminde satılacak bir versiyonuyla Türkiye'ye geleceğini söyleyebilirim. Aşağı yukarı bizi nasıl bir arabanın beklediğini görüyorsunuz zaten. 71,8 kWh'lik LFP, BD'nin Blade bataryaları meşhur biliyorsunuz. Uzun ince prizmatik hücreler. Doğrudan şasiye entegre batarya bu. Tabii ki burada çok ciddi bir avantaj sağlıyor. Bu batarya giriş seviyede Çin standartında 550 km, Türkiye'de de işte 450 diyebileceğimiz bir kilometre menzil seçeneğiyle en ucuz seviyede karşımıza çıkacaktır. Yukarı doğru çıktığımızda 610 kilometreyi görüyoruz. Bu modelde muhtemelen Türkiye'de Tesla Model Y'nin e uzun menzil versiyonu ile aşağı yukarı aynı menzile sahip olacaktır. O zaman önce şu sorunun cevabını verelim. Tesla Model Y e dururken ki 2023'ün en çok satılan otomobili, Türkiye'ye özel bir versiyonu da çıktı. 1 milyon 700 küsur satılıyor. Öbür tarafta bakıyorsunuz 1,9 milyon liraya mini countryman'ın elektriklisi var, BMW'si var, Mercedes'i var, o su var, bu su var, bir sürü araç var. Ben gidip BYD'ye bu paraları vereceğim. Sizce mantıklı geliyor mu? Nerede mantıklı gelmesi gerektiğine şimdi cevap vereceğim. Öncelikle şunu bilmek lazım. BYD bu araçla yepyeni bir platforma geçti. Daha doğrusu mevcut platformunu birçok alanda yenileyerek daha güzel bir versiyonunu ortaya çıkardı. Buna da e-Platform 3.0 Evo ismini verdi. Bu platform sayesinde şu 3 şeyi yapmışlar. Onu görüyoruz. Birincisi motor tarafında çok önemli iyileştirmeler var. 23.000 RPM gibi piyasadaki belki de seri üretimi yapılan en yüksek RPM dönme hızlarına ulaşan motorlardan biri kullanılmış. Bunun yanına %99,86 verimliliğe sahip BYD'nin kendi ürettiği silikon karbür çiplerin kullanıldığı bir invertör koyulmuş. Bütün motor sistemi 12'si bir arada bir sistem var orada. Aracın bilgisayarı var içerisinde, batarya ile alakalı yönetim sistemi var. Power Distribution ünitesi var, invertörü var, diferansiyeli var, redüksiyon dişisi var, var oğlu var. 12 tane farklı parçayı tek bir küme halinde bir araya getirmiş ve bu sayede diyor ki yüzde %92 motor verimliliğe sahibim ben. Yani bataryadan motora verimliliğimiz %92 bu verimlilik seviyelerine çıkabilen, oradaki %1-2'lik basamakları atlayabilen çok fazla firma yok. Bunu BYD yapabiliyor. Çünkü aracına entegre ettiği birçok komponenti kendisi geliştirip kendisi üretiyor. Ve bu aradaki verimliliği de sağlamak için çok ciddi arge çalışmaları yapıyor. Senelerdir yapıyor bunu. Yani bu arabayı almak için bir sebep arıyorsam kesinlikle motoruna bakmam yeterli olacaktır diye düşünüyorum. BYD şunu söylüyor. Ben bu sistemi, bu yeni geliştirdiğim en verimli motoru alıp başka bir arabama koysam mevcuttaki 50 km menzili artardı. Gerçekten bu kadar etkili bir sistem ve teknoloji ortaya koymuş. İşte böyle ufak tefek geliştirmeler sayesinde zaten BYD şu anda piyasadaki en rafine, en ucuz arabaları da, en performanslı araçları da belki de üretmek için çabalayabiliyor, çalışma gösterebiliyor. En başta arabanın standart donanımının ne kadar dolu olduğundan bahsetmiştik. Biraz onlara değinmek istiyorum. Bütün araç versiyonlarında adaptif hız kontrolü, şeritte tutma, acil durum freni, şerit değiştirme yardımcısı, otomatik tabela okuma sistemi, 360 derece kamera, otomatik park gibi bir sürü akıllı sürüş özelliği tamamen standart olarak geliyor. İç kısma baktığımızda 10,2 inçlik bir gösterge paneli var. Hemen yanına baktığımızda 15,6 inçlik bilgi eğlence ekranı var. Bu ekranların arkasında ise her zaman 5G ile internete bağlı bir sistem var aslında. Buna ek olarak da ön koltuklarda ısıtma ve soğutma standart oluyor. Elektrikle kontrollü de yine aynı şekilde standart bir donanım olarak geliyor. Şimdi bu arabanın yeni platformu sayesinde birinci olarak motor tarafında çok ciddi iyileştirmeler hem performans anlamında hem de aynı şekilde verimlilik anlamında iyileştirmeler gösterdiğini söylemiştik. İkinci olarak da şarj tarafına bakmak gerekiyor. Burada gerçekten muazzam bir çalışma imza atılmış. Yani BD'nin bu videonun en çok övüleceği kısım bence bu olmalı. Çünkü şunu başarmışlar. Normalde biliyorsunuz LFP bataryalar kışın şarj olurken biraz daha yavaş şarj oluyorlar. Yaza göre hava şartlarının daha soğuk olduğu dönemlere göre. Fakat bataryanın akıllı iklimlendirilmesi noktasında önemli çalışmalar yapılmış. Ne yapılmış mesela? Ne yapılmış? akıllı iklimlendirme ne demek ki diye soruyorsunuz hemen cevaplıyorum. Birincisi şu Soğuk bir bataryayla şarj istasyonuna gittiniz. Normal şartlarda araba şunu yapıyor. Siz giderken eğer önden planlama yaparsanız bataryayı ısıtıyor. Şarj sırasında da araba ısınıyor ve bu şekilde şarj işini yapmış oluyorsunuz. Fakat BYD işte milyonlarca araba satmış bir firma olarak sahadan topladığı veriler sayesinde bu arabanın şarj olurken bataryayı iki kısma ayırıp bir tarafını soğutup diğer tarafını da ısıtabiliyor. Bunu neden yapıyor? Neden böyle bir şey ihtiyacımız var? Gittiniz istasyona soğuk bir bataryayla arabayı şarj etme başladığınızda şarj edilen kısımlarda bir ısınma oluyor değil mi? normalde tamamını yayılarak bir BMS'in kontrolü vasıtasıyla bir şarj meydana geliyor. Bütün hücrelerde bir şarj seviyesinin yükseldiğini görüyoruz ve de şunu yapıyor. Şarj hızını optimize edebilmek, şarj süresini kısaltmak, şarj sebebiyle bataryanın aynı bir şekilde soğukken ısınmasının da tabii kısmen önüne geçebilmek, bunun etkilerini ortadan kaldırmaya çalışmakla alakalı tabii ki bu. Şunu yapıyor. Batarya şarjla birlikte bir kısmı ısınıyor tabii. Burayı bir soğutma ihtiyacı ortaya çıkıyor ama öbür tarafta da bataryanın soğuk kısımları var. Orayı da şarj için optimum sıcaklıklara getirerek Aynı anda bir kısmı soğutmuş şarj olan kısmı, henüz daha şarja başlamamış olan ve şarj için ideal sıcaklıkta olmayan batarya kısmını da o seviyeye ulaştırmak için bir yandan çalışıyor. Bunu araba şarj olurken iki farklı termal modla bataryayı ikiye bölerek yapıyor. Şimdiye kadar kimse akıl etmemişti ve bunun gerçekten şarj hızına çok ciddi etkisi olduğunu söylüyor VE'ye de. LFP bataryaların kışın yavaş şarj olduğu, performansının düştüğü gibi durumları da bu sayede ortadan kaldırıyor. Bu ikinci kısımda şarj süresini ne yapmış oluyor böylece? %10'dan %80'e normalde VE'de araçları yarım saat 40 dakikada ulaşmış oluyor. Fakat bu araba 25 dakikada %10'dan %80'e şarj oluyor ve aynı zamanda %80'den %100'e. Normalde biliyorsunuz bütün arabalar %80'e kadar şarj olan veriler veriliyor değil mi? Yani ya %80'e kadar yarım saatte şarj oluyor, 18 dakikada şarj oluyor, 25 dakikada şarj oluyor diyoruz. Bu araba %10'dan %100'e 43 dakikada şarj olabiliyor. Şöyle düşünün arabanızda istasyona gittiniz %10 şarjınız kaldı fakat gideceğiniz mesafeye karşılık gelen menzil %80 dolulukla karşılanmamış oluyor. Araba %100'e kadar şarj etmek istiyorsunuz ya da %90-95'e kadar ama elektrikli araç sahipleri biliyor ki %80'den sonra arabanızı şarj etmek için çok uzun süre beklemeniz gerekebiliyor. Hatta %95'ten sonra belki %1 için 3-5 dakika beklemeniz bile gerekebiliyor. BYD bu süreyi 18 dakikaya düşürüyor. Bunu da nasıl yaptığını şimdi açıklayacağım. Birincisi tabii ki termal yönetim tarafıydı. İkinci kısmı ise bu arabada 800 voltluk bir elektrik mimarisi olması. Bu sayede BEV'de hem arabanın daha yüksek hızlarda yüksek voltajla daha düşük amper bile olsa istasyonun desteklediği yüksek voltaj sayesinde bu aradaki farkı kapatıp 800 x 200 amperlik bir kablo düşünün. 160 kW bir şarj hızı alabiliyor ve bu şarj hızını iyi bir termal yönetim sayesinde bataryayı daha iyi iklimlendirerek çok daha soğuk tutabiliyor, istenilen seviyede tutabiliyor ve bu sayede çok daha kısa sürede arabayı %100'e kadar şarj edebilmiş oluyorsunuz. Bu bence bu arabayı almak için en önemli sebeplerden biri olabilir. Yani motoru çok verimli, termal yönetim sistemi çok verimli. Herhalde beyden şimdiye kadar çıkarmış olduğu en verimli termal yönetim sisteminden bahsediyoruz ama daha da önemlisi bu araba çok kısa sürede %80'den 100'e %10'dan 80'e hatta %30-80 gibi araç şarjlarda bile çok hızlı bir şekilde 10-15 dakikada belki 200-300 km gidebilmenizi sağlıyor. Bence Sea Lion 07 EV ismi zor olsa da bu arabayı en önemli kılan ve beklenmeye değer kılan şey buydu diyerek burayı bitiriyorum. Bu arada kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmazsanız çok seviniriz. BYD'nin Türkiye'ye getirmesine neredeyse kesin gözüyle bakılan ikinci modeli BYD Seagull. Bu arabayı anlatmak için bir sürü cümle kurabilirim ama herhalde bu cümle hepsinden daha etkili olacaktır. Seagull modeli Nisan 2023'te satışa çıktı. 16 ay gibi bir sürede yarım milyon satışa ulaştı. Herhalde elektrikli araç tarihindeki en hızlı satılan otomobillerden biri oldu. Sebebi de çok açık çünkü bu araba çok ucuz bütçe dostu bir araba. 9700 dolarlık bir fiyattan bahsediyoruz. Çin için Avrupa ve Latin Amerika'da da 20.000 Euro'nun altında fiyatlar olacağını biliyoruz. Latin Amerika'da zaten satılmaya başladı ama Avrupa 2005 yılında gelecek ve 20.000 Euro'dan daha ucuz. Muhtemelen Türkiye'ye geldiğinde de 800.000 lira bandında ki buna ne demek oluyor biliyorsunuz Türkiye'de satılan en ucuz otomobil olacaktı. Gerçekten hem ucuz hem de donanımıyla gayet dolu bir araba var karşımızda. Küçük olmasına rağmen ki 3,7 metrelik bir arabadan bahsediyoruz. 2,5 metrelik bir dingil açıklığı var. Yani Fiat Egea mesela Türkiye'de genel ucuz araçlardan bir tanesi. 263 santimlik bir dingil açıklığı varken BMW'nin bu kompakt aracı sadece 13 santim daha kısa. Bu da ne demek oluyor? İçerisinde belki de Ege'ye kadar rahat bir şekilde 4 kişiyi, 5 kişiyi barındırabilecek bir arabadan bahsediyoruz. Ama tabii bagaj tarafına baktığımızda herhalde 200 litrelik bir bagajı var hem kompakt bir araba. Menzilini de tabii ki bu etkiliyor bu kompaktlığı. Küçücük 30 kWh'lik bir bataryayla 305 km gidebiliyor. Bu Türkiye'ye geldiğinde 250 km demek oluyor. Yine de bence 10 bin dolardan ucuz bir araba için böyle bir menzil ki Türkiye'ye geldiğinde tahmin ediyorum ki 38,88 kWh'lik batarya seçeneği olacaktır. O da 405 km gibi bir menzil sunuyor. Türkiye'ye geldiğinde de 370-360 km menzil tahmininden bahsedebiliriz. Bu da şuna tekabül ediyor. Türkiye'de satılan 1 milyonluk 1,5 milyona yakın seviyelerde satan arabalarla aynı menzili belki de 800 bin liralık bir arabada alabilmiş olacağız. Bu kadar küçük ve kompakt bir araba olmasına rağmen en giriş seviyede bile 30 kW gibi bir DC şarj hızına imkan tanıyor. %30'dan %80'e yarım saatte şarj oluyor. Muhtemelen %10'dan %100'e bir şarj yapmak istediğinizde tahmin ediyorum ki 1 saate aşan bir süreye ihtiyacınız olacaktır ama zaten bu araba genellikle şehir dışı değil de şehir içi kullanım odaklı tercih edilecektir diye tahmin ediyorum. AC şarj tarafında 6,6 kW'lık bir hızdan bahsediyoruz. Evden şarj ettiğinizde de yine 4-5 saat içerisinde, en uzun versiyonunda bile 6 saat içerisinde bu arabayı tamamen şarj etmeniz mümkün oluyor. Arabanın içine baktığımızda internet bağlantısı zaten hepsinde var. NFC ve Bluetooth gibi özelliklerle telefonunuzu arabanın anahtarı olarak da kullanabiliyorsunuz. Bu bence çok önemli bir avantaj. Uzaktan kontrol özellikleri var. Bataryayı önden iklimlendirebiliyorsunuz. Bir ısı pompası tabii ki yok bu arabada. O kadar gelişmiş bir termal yönetim sistemini böyle ucuz bir arabaya koymak biraz zor olurdu tahmin edersiniz ki. Ama baktığınızda günün sonunda iç kısmında 7 inçlik bir gösterge paneli olan, 10,1 inçlik bilgi eğlence sistemi olan, uygulama yüklenebilen, internete bağlanan, 360 derece kamerası olan, 2 tane giriş seviyede hava yastığı, üst seviyede 4 tane hava yastığı olan gayet de güvenli bir araba var karşımızda. GSR 2 muhabbetlerini biliyorsunuz. Burada duyduğumuz birçok özelliği Sigal'ın giriş paketinde biz aslında görebiliyoruz. Yani araba şeritte tutma, otomatik park gibi birçok özelliği opsiyonel olarak değil aslında standart olarak sunuyor. Ve bu da bence bu arabayı kompakt olmasına rağmen Form faktörü olarak tabii ki çok güvenli bir araba olmamasına rağmen akıllı sürüş özellikleri sayesinde çok daha güvenli bir hale getirmiş oluyor. Seagull ile alakalı da son olarak şunu söylemek lazım. 2025 yılında bu arabanın Avrupa versiyonunun KDV dahil her şey dahil 20.000 Euro'nun altında bir fiyatla satılacağını BED'nin Avrupa satışlarından sorumlu en üst düzey yöneticisi resmen açıklamıştı. Bu açıklamaya binaen biz de diyoruz ki bu araba çok büyük ihtimalle Türkiye'ye geldiğinde %10 ÖTV'yi de buna eklersek ki 75 beygirlik bir arabadan bahsediyoruz. Bu araba 800 bin lira civarında bir fiyatla Türkiye'deki en ucuz otomobil olacak ve muhtemelen 2025 yılına da damgasını vurmuş olacak. BD'nin Türkiye'ye getireceği 3. model ve videomuzdaki son araç da Seal modeli. modelini nereden biliyoruz? Daha önce Türkiye'deki lansmanda da bu arabayı getirmişlerdi 2023 versiyonuyla. Şu anda biz bu videoyu çekerken 2025 versiyonu yeni tanıtıldı. Hemen yan tarafta haberleri görebiliyorsunuz. Fiyatı 24.500 dolara kadar düştü. Tabii çok heveslenmeyin. Türkiye'de bu fiyatları pek göremiyoruz. Hem Beden'in Avrupa'ya ara satarken yüksek fiyatlardan satması, yüksek kar marjıyla satması Avrupa regülasyonuna uygun versiyonda da farklı tabii ki işte patent olur, ne bileyim güvenlikle alakalı olur, farklı sertifikasyonlarla alakalı masrafların artması. E bunun tabii taşıma masrafı da var. Hepsini üst üste eklediğimizde distribütör de var tabii bu işin içinde. Sonra bir de bayisi var tabi biliyorsunuz. Böyle böyle bu iş silsile halinde 24 bin dolarlık bir arabanın 50 bin 60 bin dolara kadar çıkması şeklinde karşımıza çıkıyor ama bu arabanın şöyle bir avantajı olacak. Giriş seviyede 175.800 yöne satılan yani 24.000 dolar civarında satılan Çin'deki aracın 150 kW'lık bir motoru var. Doğrudan zaten Türkiye'de %10 ÖTV ile satılmaya uygun diyebiliriz. 61,4 saatlik bir bataryası var ve tabii ki yeni platforma geçilmesiyle de birlikte ki ilk başta bahsettiğim Sea Lion 07 modeliyle aynı şekilde Seal'ın 2025 versiyonu da BYD'nin e platform 3.0 Evo sistemine geçmiş durumda. Bu da zaten hem motor tarafında 23.000 RPM dönme hızına sahip, %92 verimliliğe sahip bir motor var. Termal yönetim sistemi yenilenmiş, %20 daha az enerji tüketiyor. Yine şarj hızının da %10'dan %100'e 43 dakikada, %80'den %100'e ise 18 dakika gibi bir sürede şarj olabiliyor. Bataryası daha iyi soğutuluyor, daha hızlı şarj oluyor, daha verimli çalışıyor. Bu araba daha ne yapsın? 0,219 CD bir sürtüme kas sayısı var zaten sedan segmentindeki verimli araçlardan bir tanesi. En verimlisi değil ama verimli olanlardan bir tanesi. Fiyat bölü verimlilik anlamında baktığımızda da bence bu fiyatlara böyle bir araba gerçekten çok çok iyi ve makul bir seçenek olduğu için de zaten hem dünyada hem de Çin'de aynı şekilde çok ciddi satış rakamlarına ulaşıyor. Her ay bunun prizi ibriti ile birlikte aylık satışların 15 aştığını görüyoruz. Gerçekten çok hızlı tüketilen, çok popüler bir araç oldu. Ve şu anda BYD'nin Okyanus serisi dediğimiz bir serisi var. En başta Seagull modeli var. Onu ikinci sırada anlattık zaten. Ondan sonra Dolphin modeli geliyor. İkinci model de bu. Üçüncü sırada Seal modeli geliyor ve dördüncü olarak da Seal modeli yani dörtlü bir seriden bahsediyoruz. Bugünkü yapılan etkinlikte şu da anlatıldı. Bu Okyanus serisi içerisindeki sedan modellerinden olacağı tek ürün ailesi Seal olacak. Seal ismiyle Seal 05 06 07 08 09 gibi farklı büyüklüklerde, farklı fiyatlarda araçların, sedanların karşımıza çıkacağını görüyoruz ve bu arabanın Seal serisindeki bu sedanların tüm dünyada satılacağını biliyoruz. Çünkü şu anda hem Avrupa, hem Amerika, hem Avustralya hem Çin NCAP sonuçlarına yani güvenlik test sonuçlarından 5 yıldız alacak şekilde geliştirilmiş bir araba var karşımızda. Çünkü doğrudan şasiye entegre bir batarya tasarımı var. Arabanın tabii ki aktif güvenlik özellikleri de yine dop dolu geliyor. Çünkü dediğimiz gibi BYD'yi en çok öne çıkaran özelliklerden bir tanesi standart donanımının dolu olması gerçekten. Dolu dolu bir donanımla karşımıza çıkıyor. Fiyatlar da ona göre daha makul oluyor ama yukarı doğru çıktığınızda işte bu arabada mesela ilk defa görüyoruz. Lidar sensörlü bir akıllı sürüş sistemi var. İlk defa de kendi markasıyla piyasaya sürdüğü bir arabada lidar kullanıyor. D-Pilot 300 ismini verdiği, içerisindeki yazılım algoritmayı, altyapıyı kendisinin oluşturduğu, lidarın kendi üretiyor mu bilmiyorum ama belki onu da kendisi üretmek için bu kadar uzun süre beklemiştir. İlk defa böyle bir sistemi entegre etti. Buradaki fiyatımız da 239 bin yuan civarında. O da yaklaşık olarak 32-33 bin dolar oluyor herhalde. Ve böylece yani o fiyatlara lidar satılabilen nadir arabalardan birinde üretmiş oldu. Yani hem en üst segmentte ki bu en segmentte bahsettiğim arabanın 610 kilometre civarında bir menzili var. Aynı zamanda 240 km bölü saat azami hıza ulaşabiliyor. Yani bu hıza ulaşabilen BYD markasıyla satılacak ilk araç oldu aynı zamanda. 0'dan 100'e zaten 3,8 saniyede çıkıyor. Çok daha gelişmiş frenler yine aynı şekilde çok daha verimli bir motor sistemi performans olarak da daha da ileri gidiyor. Çünkü 800 voltluk bir arabadan bahsediyoruz. En seviyedeki model hariç. O 800 volt tam sayılmıyor ama şarj hızı yine aynı şekilde çok daha yüksek oluyor. Mevcuttaki araç 110 kW'da şarj oluyordu. Burada 180 kW peak şarj hızlarına DC tarafta ulaşabileceğini göreceğiz. Daha üst modellerde 240 kW gibi bir DC şarj hızı bizi bekliyor ki bu özellikleriyle zaten Sea Lion 07 modeline çok benzediğini görüyoruz. Şunu söyleyebilirim. Üçüncü model olarak Seal'dan bahsederken videonun ilk kısmında bahsettiğimiz model SUV modelin sedan versiyonu olarak görebilirsiniz bunu. Çünkü arka far tasarımından ön tarafına iç kısmına kadar birçok yerinde Sea ve Seal modelleri birbirinin kopyası diyebiliriz. Sea biraz daha aileye yönelik daha geniş bir araba. Performans da biraz düşmüş oluyor. Menzil keza aerodinamik verimliğin azalmasıyla daha büyük bir kasa sonuçta azalmış oluyor ama Seal'a geldiğimizde 650 km gibi bir menzil ki bu menzili tutturma oranının da çok yüksek olacağını söylüyor. Kışın menzildeki düşüşün çok daha az olacağını söylüyor. Yani araba gerçekten bu fiyat seviyelerinde bulunabilecek nadir modellerden bir tanesi. İşte Model 3 var çok verimli her şey çok güzel ama fiyat olarak Seal modeli çok daha aşağı inmiş durumda. Çok daha uygun fiyatlara bu arabayı satın alabiliyoruz. Türkiye'ye Tesla modeli gelmiyor diye üzülüyoruz ama BD Seal geldiğinde belki de o açığı kapatmış olacak ve Türkiye'deki güzel elektrikli sedanlar arasına ki birkaç tane var sadece bir tanesini daha eklemiş olacak. Ben bu üç araç içerisinde en fazla bu arabanın Türkiye'ye gelmesini bekliyorum merakla. Gerçekten heyecan verici modeller ve en başında videonun dedik ya bu videoyu izlediğinizde otomobil alacaksanız kafanız karışacak elektrikli otomobil daha doğrusu. Ve videonun sonunda bence bu araç farklı segmentlerde farklı müşterileri tıpkı benim gibi heyecanlandırmıştır diye ümit ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.